Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. 9 Eylül 2022 Cuma. Cenab-ı Hak içinde bulunmuş olduğumuz duaların müstecap olduğu şu güzel günden en güzel bir şekilde bizleri müstefit eylesin. Yüce Mevlamız kulluğumuzdaki eksik ve noksanlıklara itibar etmeyerek bizlerin kırık dökük ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul buyursun inşallah. Mevlamıza kul olma yolunda, sırat-ı müstakim yolunda en güzel bir şekilde yol alıp Allah-u Zülcelal'in rızasına mazhar olup dünyadaki ömrümüzü tamamlayıp ahirete de başımız dik, alnımız açık olarak Allah'ımızın huzuruna varmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin. Güzel kardeşlerim, Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Allah'ın bizlere emanet olarak verdiği, Allah'ın bizlere göz aydınlığı olarak verdiği, gözümüzün nuru, kalbimizin süruru olarak verdiği evlatlara, evlat sevgisine öyle bir benzetme yapmış ki, evlat kokusu cennet kokusudur demiş. Yani evlat nimeti bir yönde dünyada cenneti yaşamak gibi, cenneti koklamak gibi diye benzetmiş Muhammed Aleyhisselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kur'an-ı Hakim'de de Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrata a'yunin ve cealna lil muttaqine imama. Bize dua etmeyi de öğretiyor. Yavrularımızın bize göz aydınlığı olmasını, Rabbimizden bunu istememizi öğütlüyor Allah Azze ve Celle. Göz aydınlığı olsun inşallah yavrularımız. Evlatlarımız bizim için bir amel defteri niteliğindedir. Evlatlarımız bizim için bir gelecek Geride bırakacağımız en büyük mirasımızdır. Ve yavrularımızı en iyi yetiştirmek de bizim asli görevlerimizdendir sevgili kardeşlerim. Yeni bir eğitim ve öğretim dönemine daha giriyoruz. Okullarımız, ilkokullarda birinci sınıflar açıldı. İnşallah önümüzdeki haftalarda da ortaokullar, liseler açılacak. Arkasından üniversiteler açılacak. Velhasıl eğitim ordusu eğitim serüvenine var gücüyle başlayacak. Yaklaşık 18 milyon, 18 milyon üniversiteden önceki eğitim gören bir gençliğimiz var ülkemizde. Üniversite eğitimini gören de yine yaklaşık 8 milyon civarında üniversite eğitimini alan gençliğimiz var. Elhamdülillah. Bu ülkemiz için büyük bir kazanım. Bu ülkemiz için büyük bir göz aydınlığı. Nüfusumuzun üçte biri genç, çok şükür. Dolayısıyla bize bir istikbal vaat ediyor. Ama işin içine şöyle dönüp baktığımız zaman omuzlarımıza da büyük sorumluluklar yükleniyor. Gençlik nereye gidiyor? Zaman zaman bunu sormalıyız kendimize. Gençliğimizi kime emanet ediyoruz? Yavrularımız kimlerin elinde şekilleniyor? Zaman zaman da bunları şöyle düşünmemiz lazım. Evet, eğitim ordusu <clears throat> görevine başlayacak. İlim tahsil edecek. Alim olacak. Memleketine, vatanına, milletine faydalı, yararlı bir birey olacak. Hepimiz bu duygu ve düşüncelerle yavrularımızı eğitim kurumlarına teslim ediyoruz. Tabii ki birçoğu bu hayallerimizi gerçekleştiriyor. Hamdü senalar olsun. Basından yeni yeni güzel fikirleri duydukça, güzel icatları, güzel atılımları duydukça koltuklarımız kabarıyor. Gözlerimizin içi gülüyor. Ama bunun tersi de oluyor mu? Maalesef oluyor.
Hasan Efendi, Hasan Efendi bilmem falanca şehrin falanca köyünde yavrum memlekete, vatanına hizmet eden, vatanı ve memleketi için faydalı olan olacak bir birey olsun düşüncesiyle belki ceketini satıyor, belki kendisi güzel giymiyor, güzel yemiyor ama yavrusu için elinden gelen her şeyi seferber ediyor, okutuyor, üniversiteye gönderiyor ve arkasından o üniversiteden dönen çocuk köyüne, babasının yanına öyle geliyor ki olmuş bir anarşist. Ne yazık ki bunlarla da zaman zaman karşılaşmıyor değiliz. Bin bir hayallerle, bin bir özlem, bin bir hasretle gönderdiğimiz yavrularımız memleketlerine döndüklerinde, aile ocağına döndüklerinde ne yazık ki birer bayrak düşmanı, millet düşmanı, ezan düşmanı, cami düşmanı oluvermiş. Şimdi bugünkü dersimizde biraz daha işin bu boyutuna geçeceğiz. Tefekkür babına geleceğiz. Bizim yavrularımız niye böyle oldu? Neden ateist, deist, LGBT, bilmem şu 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 isimlerini bile söylemeye şu makamda içtinab ediyorum. Neden bizim yavrularımız bu tür akımların içerisine sokulup gitti? Bu mecraların içerisine neden düştü bizim yavrularımız? Geleceğiz ve ilk defa kendimizde bir hesaba çekeceğiz. Kendimizde arayacağız ilk sorumluluğu ve diyeceğiz ki biz bu evlatlarımıza nerede hata yaptık? Biz bu yavrularımızda nereyi eksik bıraktık? Neden bu evlatlarımız bu hale düştü? Dışarıdan ithal edilmiş yavrular değil bunlar. Dışarıdan getirilmiş çocuklar değil bunlar. Her birisi Ayşe'nin, Fatma'nın kızı veya oğlu, her birisi Mustafa'nın, Mehmet'in, Ahmet'in oğlu veya kızı.
Güzel kardeşlerim, evlatlarımızın gönlüne neyi miras bırakıyoruz? Soru bir. Yavrularımızın gönüllerine neyi miras bırakıyoruz? Sorun bu soruyu. Hepiniz sorun. Her gün sorun. O çocukları her koklamanızda sorun. O çocuklarımızı her bağrımıza basmamızda sorun. O çocuklarımızın gözlerindeki ışıltıya her bakmamızda bunu sorun. Nefsinize, kendinize sorun. O çocuklarımız soframızda ağızlarına aldıkları lokmayı yerken sorun. Biz yavrularımızın gönlüne neyi miras bırakıyoruz? Sorun. Ve alacağınız cevap işte sizin amel defteriniz olacaktır. Alacağınız cevap sizin ahirette ya cennet yurdunuz ya da de cehennem yurdunuz olacaktır. Hepimiz zaman zaman bu muhasebeyi yapalım. Rabbimizin bizlere ilahi bir emanet olarak ihsan ettiği yavrularımız arkamızdan bizleri hangi hususiyetlerle yad edecekler? Biz ölüp gittikten sonra yavrularımız bizi nasıl hayal edecekler? Sorun. Şefkat, merhamet ve muhabbetimizle mi hatırlayacaklar? Yoksa kaba davranışlarımızla mı, yanlış hareketlerimizle mi hatırlayacaklar? Adaletimizle mi hatırlayacaklar? Yoksa haksızlıklarımızla mı hatırlayacaklar? Cömertliğimizle mi bizi hatırlayacak yavrularımız? Yoksa cimriliğimizle mi hatırlayacaklar? Affediciliğimizle mi hatırlayacaklar? Yoksa despot bir baba olduğumuzu, sürekli her şeye kızan, her şeye ceza veren, yüzü gülmeyen, eve geldiği zaman her birinin, evhane halkının her birinin bir köşeye saklandığı bir baba mı profili bırakacağız yavrularımızın gönüllerinde? Neyi miras bırakacağız?
Onların gönül alemlerine muhabbeti, güzel ahlakı, İslam şahsiyetini ve karakterini miras bırakabildik mi? Sorun gönüllerinize. Sorun gönüllerinize. Yine evlatlarımızın gönlüne kimleri komşu yapıyoruz? Onların gönlünde kimler komşu? Onların gönlünde kimlerin sevgisi, kimlerin muhabbetisi var? Onların gönlünde kimler var? Kimleri seviyorlar? Kimlere benzemek istiyorlar? Hangi güzel hasletlerle tezyin ediyoruz biz o gönülleri? Hangi güzel hasletlerle dolduruyoruz biz o güzel gönüllere? Vicdanlarında ne var? Ne koyduk o vicdanlara? İstikbalde faniler nazarında iyi bir mevki olmaları için gösterdiğimiz gayreti, yani gelecekte dünyada güzel bir mevki sahibi olsun, güzel bir makama sahip olsun, güzel güzel çok çok paralar kazansın, iyi iyi makamlara, mevkilere gelsin diyerekten gösterdiğimiz gayreti, gösterdiğimiz çabayı acaba Allah'a yakınlık kazanmaları hususunda da aynen öyle sergileyebildik mi? Aynen o çabayı, aynı o gayreti gösterebildik mi? Ne derece peygamber sevgisi var gönüllerinde? Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl tanıyorlar? Biliyorlar mı? Kim o? Peygamberimizin ahlak-ı hamidiyesinden haberleri var mı? Onun aile hayatından haberleri var mı? Onun toplum yaşayışından, örneklerinden haberleri var mı? Kısacası üsve-i hasene olarak, örnek olarak Peygamber Aleyhisselam'ı onlara, gönüllerine tanıtabildik mi? Kur'an'la ne derece barışıklar? Kur'an'ın içerisindeki ahkamı, şer'iyeyi ne derece biliyorlar? Allah'ın kelamından ne derece gönüllerinde nasipleri var? Sorun kendinize. Evet. En mühimi de biz yavrularımızı dünyaya hazırladığımız kadar, biz yavrularımıza parayı sevdirdiğimiz kadar, dünyayı, dünyevileşmeyi sevdirdiğimiz kadar, ahireti, Allah'ı, peygamberi, ölümü de sevdirebildik mi? Buyurun.
Yerine göre bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. En iyi okullarda, en özel okullarda, en meşhur okullarda en iyi eğitim, öğretimi alsınlar, en iyi öğretmenlerde okusunlar diyerekten büyük çabalar sarf ediyoruz ama kusura bakmayın ki yavrularımızın gönlünü dünya ile doldurduğumuz kadar yavrularımızın gönlünü ahirette dolduramıyoruz. Evet, yeni bir eğitim ve öğretim yılı başladı. Güzel kardeşlerim, şunu da çok iyi idrak ediniz ki dünyada her şey dünya değildir. Bu yavruları kimler eğitiyor? Hangi okullara yazdırdınız? Hangi eğitim kurumlarında bu çocuklar okuyor? Buradan okuyup geldikten sonra bu çocuklar bu milletin başına bela mı olacak? Yoksa bu milletin göz aydınlığı mı olacak? Lütfen bunları da göz ardı etmeyelim. Şimdiden Cenab-ı Allah Azze ve Celle ilim yolunda, ilim seferberliğindeki yavrularımızın gönlünü de, kalbini de, ruhunu da önce İslam'la, Kur'an'la, Allah ve Peygamber muhabbetiyle yeşertsin inşallah. Sonra da dünyalarını da ahiretlerini de mamur eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.